Köyde. Haziran ayında sınava geldiydim ya. Dedim buradan Nevşehir'e gideyim. <clears throat> Birisine istek gönderdim. Çocuk kabul etmedi. Böyle benim arkadaşım var, anlatıyor, diyor ki ne? Arkadaş diyor ilana işte rezervasyon isteği gönderiyor gönderiyor, kabul etmiyor diyor.
Arkadaşlar geldik Nevşehir merkeze. Şöyle göstereyim. Bir tane abimle beraber. Böyle şehir merkezi. Burası da Nevşehir'in en yüksek binasıymış. Crowne Plaza. Hem otel hem en yüksek bina. Böyle gölgemizi de çekelim. Arkadaşlar gezici kütüphane var Nevşehir'de. Otobüslerle buraya gezici kütüphane açmışlar. Şimdi bize kaleye çıkacağız. Gidiyoruz. Tarihi yerler. Tarihi cami. Arkadaşlar burası Nevşehir merkez. Burası da bu taraflarda Kayaşehir diye geçiyor. Yıkık dökük evler var. Eskiden burada yaşanmış. Belli oluyor zaten yaşandı. Mağaralarda falan yaşamışlar. Kaya evlerde yaşamışlar. Şöyle göstereyim.
Çıkarsan doktor şöylesine evlerin oraya doğru çıkıyor.
Tamam teyze.
Yeni evler yapılıyor ha.
Tamam ha, anladım. Tamam.
He, oraya o evlere doğru gel, şöyle çıkacaksın. Şu dalların oradan öte tarafa doğru.
Ha, tamam teyze, çok teşekkür ederim.
Oradan çıkıyorlar galiba. Şöyle bak gidip gelen yeri var daha.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
He, tel örgü var.
Adamlar gelmiş kırık dökük evin oraya yazdığı kelimeye bak. Billie Eilish, diğeri de Dünya Gül Bana. Bizim insan garip ya.
Bir dakika zaten.
Kılıç Aslan Camii diyor. Şöyle bir cami. Çok güzel bir camiye benziyor. Ama kapalı şansımıza. Namaz kılacaktık. Cami kapalı. Niye kapatmışlar bilmiyoruz. Burası da burada yaşayan bir alimin, bir zatın mezarı. Çıkıyoruz merdivenden kaleye. Arkadaşlar kaleye geldik. Şöyle Kayaşehir yazıyor zaten. Ha, kalemiz de burası.
Nevşehir Kalesi. Şöyle burada kayalıklar da var. Kalenin içi de bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir top var. Böyle. Turistik bir yer. Ve Türk bayrağımız her zaman her yerde en yüksekte dalgalanıyor.
Evet, bu gördüğümüz ortadaki lo taşı. Kilit taşıdır aynı zamanda. O çıktığında bütün taşlar dökülür.
Olmazsa olmaz yani.
Evet.
Burada da at heykelleri var. Şöyle. Burası da tarihi Çan Kulesi. Eskimiş artık. Tarihi eser olmuş. Arkadaşlar Meryem Ana Kilisesi'ne geldik.
1950-83 yılları arasında.
İçeriye gireceğiz şimdi. Kilisenin içine.
Yani acaba şey, dur bakayım değil mi? Acaba orada mı? Kilise.
Yakıştı.
Arkadaki üçgeni görüyor musun?
Aynen.
İsa yazıyor o harfler işte.
Nar Vadisi.
Evet. Nar yani. Nar mahallesi oldu şu anda.
İlçenin ismi Nar.
Aynen.